Merhabalar. Bugün birazcık hastalarımızdan gelen implantlarla ilgili soruları biraz anlatmak istiyorum. Genellikle bize gelen hastalarda implant yaptırdıktan sonra sanki demirden bir diş takmışçasına artık her şeyi yiyip içebilecek, fındık kırabilecek gibi düşünceler oluyor. Bunlar doğru değil. Gazoz şişesi açma veya fındık, fıstık gibi şeylerin kırılması dişlerle de doğru değil. İmplant yapıldıktan sonra da doğru değil. İmplant bakımı çok çok önemli. Demirden bir diş taktık diye düşünerek artık fırçalamamız gerekmediğini düşünen hastalarımız var. Bu kesinlikle bu şekilde değil. Siz implantın da güzel bir şekilde bakımını yapmazsanız aynı şekilde dişinizin kaybolduğu gibi implantlarınız da fail olabilir ve implantlarınız da aynı şekilde düşebilir. O yüzden bakıma çok çok önem gösteriyoruz. Bunun bakımı için genellikle yumuşak fırçalarla dişin fırçalanması, etrafı fırçalanması, arayüz fırçalarıyla temizlenmesi, dişi ipleri yardımıyla temizlenmesi veyahut da en çok belki tavsiye ettiğim şeylerden biri implant tedavilerinden sonra ağız duşu kullanımı bu implantların ömrünü oldukça uzatacaktır.